Evet, kenarını yapalım şimdi. Kulp kısmını tamamladık. Şimdi kenarı için güzel bir kenar oyası yapacağız. Buraya bir tane yapıyorum. Yine eksiltme yaparak başlayacağız. Yan tarafı yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar bu üzerine fıstık yapıp kapatıyorum. Tomurcuk oluşturuyorum yani. İki zincirle buraya sabitliyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane tomurcuk yapıyorum. Yani fıstık yapıp kapatıyorum. İki zincirle buraya sabitliyorum. Şöyle göstereyim. Bir zincir yaptım. Tekrar aynı işlem. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi ve yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Bir zincir yapıp üzerine tomurcuğunu yapıyorum. Fıstık yapıp kapatıyorum. İki zincirle buraya sabitliyorum. Tam tur etrafını bu şekilde döneceğiz. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. Böyle üçünü kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane kapatıyorum. İki zincirle sabitliyorum. Evet, böyle ilk başta ikili kapattık ama devamında hep tam tur etrafını üçlü kapatarak ve buradaki fıstıkları oluşturarak yapalım. Tam tur etrafını dönelim. Sıranın sonunda birlikte öreceğiz. Sıranın sonu farklı oluyor. Orayı birlikte yapalım. Evet, bu şekilde kenarını da tamamlamak üzereyiz. Son bir kısım kaldı. Burayı da birlikte öreceğiz. Kenar oyası da çok güzel yakıştı. Şöyle göstereyim. Boyut olarak ideal oldu. Kenar oyasını da yapınca modelimiz daha da güzelleşti. Şöyle göstereyim. Daha uzun da yapabilirsiniz. Boyutu ideal oldu ama aynı yöntemle uzun yapabilirsiniz. Şimdi sıranın sonunda birlikte örelim burayı. Şurası ikili bir başlangıç fıstığımız. Devam edelim buradan. Buraya bir tane, buraya dikkat edelim. Aşağı yapıyorum ikinciyi. Üçüncüyü bu noktaya yapıyorum. Ve dördüncüyü ise şu ikili kapatmıştık. Bu üzerindeki noktayı yapıyorum. Bu şekilde tığımda kaç tane olmalı? 4 tane. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle uzaktan da göstereyim. 4 tane olmalı sıranın sonunda. Dördünü bir kapatalım. Ve burada tomurcuğumuzu yine oluşturalım. Fıstık yapıp kapatalım.
3 zincir yapalım. 3 ya da 2 buraya sabitleyelim. Tekrar 3 zincir, hemen bir ileriye sabitleyelim. İlmek kaydırarak sabitleyelim ve bir zincirle artık ipimizi dikkatlice keselim. Evet, sıramızın sonuna geldik. Nasıl gözüktüğüne de şöyle bir bakalım. Pürüzsüz bir şekilde sıramızın sonunda tamamlanmış oldu. Ve ipleri de arkasından gizleyelim. İsterseniz buraya düğüm atabilirsiniz şöyle. Düğümünüzü atabilirsiniz. Daha sağlam olsun. Daha kaliteli olsun diye iki tane düğüm atabilirsiniz. Ve ipleri de aradan gizleyerek kaybedelim. Bu şekilde. Evet. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Harika, çok güzel bir model oldu. İp olarak da yakıştı. Eminim her rengi de çok güzel olacaktır. Kulplu, kendinden kulplu, halka almanıza hiç gerek yok. Çeyizlerinize koyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Gündelik kullanıma uygun bir model oldu. Yapıp satabilirsiniz. Arkası da bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel ve düzgün duruyor. Arkası da böyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.